Selam.
Zirvenin kuytusundayız. Yukarıdan aşağı indik hemen. Ee, rüzgar esmeyen bir yere. Bu arada kar yağışı başladı. Ee, aşağısı bulutlu.
Dene dene.
Gördüğünüz üzere. Siz şey bulut çöktü.
Baba şöyle çeker misin? Taşa doğru.
Lan yukarıya doğru.
Aynen aynen. Yağmurun
Ne yap yaptığımız şey belli olsun ha.
Çantaların üzeri tutmaya başladı böyle.
Yani çantalarımızı tutmaya başlamış.
Evet.
ve karda kahve keyfi.
Evet. Az sonra kahve içeceğiz.
Evet.
Bak suyumuz kaynıyor.
Ocağımız.
Benzinli ocağımızda.
Benzinli ocağımız.
Evet. Allah'tan Bolu'da dağ var. <laughs> Yoksa
Allah'tan daha var.
evet. Yoksa çıkacak yerimiz olmayacak yani.
Soner abi. Yani.
Allah'tan Bolu'da daha doğru söylüyor.
Su kaynasın da kahvemizi içsek.
Yoksa daha Doğu Anadolu'ya gitmek zorunda kalacaktık.
Sıkıntı yani.
Yani dağ olan yerlerde.
Oğlum kaçırdın lan şeyi.
Yol masrafı falan.
Bunu çıkardım aşağı doğru kayıyordu gidiyordu aslında.
Aynen. Hala çekiyor abi. <laughs>
Evet, evet suyun kaynamasına son bir buçuk dakika.
Evet.
Ben kahvemi alayım.
Neyse kar pek belli olmuyor ama sayın seyirciler. Ee, karımız yağıyor işte yani küçük küçük.
Oha, yaptığım şeyden pişmanım.
Şöyle de gösterelim yukarıları.
Şekersiz içen arkadaşım. Buyur.
Evet. Teşekkürler abi.
Sen şekerli mi?
Aha.